Selamlar. Bugün elimizde Corsair'in en yeni oyuncu kulaklığı bulunuyor ve bu kulaklıkla ilgili şöyle çok ilginç bir anım var. Bu kulaklık öyle iyi bir zamana denk geldi ki benim geçenlerde kullanmış olduğum kulaklık kırılmıştı. Kırılmasına çok bir problem yoktu. Kullanıma engel bir şey teşkil etmiyordu. Ama onun üzerinden birkaç ay geçtikten sonra kulaklığın wireless'ı bir anda menzilinden çıktıktan sonra çalışmayı bıraktı. Odaya girdim, tekrar çalışmadı, bir daha da çalıştıramadım. Yüksek olasılıkla garantiye vereceğim. Ama zaten o kulaklıktan da acayip memnun olduğumu söyleyemeyeceğim. Neyse, bu olayların üzerinden yaklaşık 2 hafta geçtikten sonra Corsair bana şöyle bir kulaklık gönderdi. Ve hani bu kadar iyi denk gelebilir çünkü bu kulaklıkta aramış olduğum neredeyse tüm özellikler var. Tam olarak istemiş olduğum kulaklık elime denk geldi diyebilirim. Yani sanırım hayattaki tüm şansımı burada kullandım galiba. Çünkü benim bir kulaklıkta aramış olduğum şey wireless olması, stereo olması ve kulak yastıklarının kumaş olması. Çünkü yazın falan burası 40 dereceye kadar çıktı. İstanbul'da oturuyorum. Normalde bu kadar sıcaklara çıkmazdı ama acayip sıcak olduğunda deri kulaklıklar bayağı bir terletiyor. Ve bu kulaklıkta bu aramış olduğum 3 özellik ve daha fazlası bulunuyor. Gerçekten hani bu kadar iyi denk gelebilirdi. Neyse, bugünkü videomuzda şöyle elimde görmüş olduğunuz gibi Corsair'in HS80 RGB Wireless oyuncu kulaklığı bulunuyor. Birazdan size bu kulaklığı anlatacağım. Kutu açılımını yapacağız ve ürün hakkındaki deneyimlerimden falan filan bahsedeceğim ama önce bir havalı intromuz girsin. Bu kulaklığın fiyatından da bahsetmek istiyorum. Bu kulaklığımızın fiyatı 150 dolar. Ve bu kulaklık tam olarak bu videoyu yayınlamış olduğum gün ve bu saatte duyurulmuş, lansmanı yapılmış olan bir tane kulaklık. Türkiye'ye gelmiş olduğu vakitte de aradan zaman geçse bile bu videonun açıklamalar kısmına ürünümüzün linkini koyarım. Şöyle de bir ürünümüzün kutusunu açıyorum. Kulaklığımız kutudan bayağı gösterişli bir şekilde çıkıyor. Kulaklığımızın kutusu bayağı kulaklığı ön planda tutmuş durumda. Ve kutumuzun altında şöyle bir kutu daha var. Bir de şurada kimsenin asla ne işe yaradığını bilmediği ama gerçek amacı kulaklığın kutusundaki nemi almak olan küçük topçuklarımız çıkıyor. Kutu içeriğimiz bu kadar da hemen kutuyu da kenara koyuyorum. Ve şu küçük kutumuzun içerisinden de kulaklığımızın kablosu, wireless aparatı ve kullanım kılavuzu gibi kağıtlarımız buradan çıkıyor. En başta bir kulaklığımızın tasarımından ve kulaklığımızın ismine de geçmiş olan HS serisinden bahsetmek istiyorum. HS serisi Corsair'in kulaklık serilerinden bir tanesi. Daha önce de hatta HS60 diye bir tane kulaklık modelini de incelemiştik ve HS35 incelemiştik yanlış hatırlamıyorsam. Bu HS80 kulaklığımız bu HS serisinin şu anki en üst modeli. Ama şöyle bir şey var ki bu kulaklığımız Corsair'in HS serisindeki hiçbir kulaklığa benzemiyor. Daha çok Corsair'in Void isimli kulaklık serisindeki kulaklıkları biraz daha andırıyor şekil açısından. Çünkü bu kulaklığımızın kulak hoparlörleri biraz daha üçgeni andıran bir tasarıma sahip. Aynı Corsair'in Void serisinde olmuş olduğu gibi. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi daha önce Corsair'in hiçbir kulaklık serisinde olmayan bir tane kafa bandı var. Ben şahsen kafa bantlı kulaklıkları biraz daha rahat buluyorum. Çünkü kafanız herhangi bir şeye temas etmediğinden dolayı, kafanızı sıkan ve üzerinde ağırlık hissedeceğiniz pek bir şey olmadığından dolayı bence daha rahat. Kulak Kulaklığımızın malzeme kalitesinden de hızlıca bir bahsedecek olursam kulaklığımızın kenarlarında sağlamlık açısından işlenmiş alüminyum kullanılmış durumda. Onun dışında kulaklığımız hafif olması amacıyla geri kalan kısımları plastik ama gayet sağlam bir plastikten oluşmuş durumda ve şekil açısından bazı plastiklerin üstünü silikon ile kaplamışlar. Yani ben şahsen tasarım olarak bu kulaklığı gayet sevdim. Sonra kulak yastıklarından da bahsedecek olursam videonun başında söylemiş olduğum gibi bu kulaklığımızın kulak yastıkları kumaş. Ve bununla beraber kulak yastıklarımıza kullanılmış olan kumaş ve süngerin kalitesi de üst seviye olunca bayağı rahat bir kulaklık ortaya çıkmış bulunuyor. Zaten Corsair'da çıkarmış oldukları en rahat kulaklıklarından bir tanesi olduğunu söylüyor. Aynı zamanda kulaklığımızın içerisinde 50 milimlik sürücüler bulunuyor. Bunu neden tasarım konusunda bahsediyorum? Aslında sürücüler daha çok teknik kısma giriyor olsa bile mesela bu kulaklığımızın sürücüleri bize 20 Hz'den 40.000 Hz'e kadar tüm sesleri iletebiliyor. Normalde birçok kulaklıkta görmüş olduğumuz değerler 20 Hz ve 20.000 Hz arasındaki değerler oluyordu. Bu kulaklığımızın bu hertz değerini bayağı bir arttırmışlar. Ama şöyle bir şey var ki insan kulağının duyabilmiş olduğu hertz aralığı 20 Hz ve 20.000 Hz arasındaki sesler. Yani burada aslında biraz da potansiyelimizin daha üstünde olan sesleri verebilme gibi bir özellik koymuşlar. Neyse, sonuç olarak 50 milimlik sürücülere sahip olan kulaklıklar 40 milimlik sürücülere sahip olan kulaklıklara göre biraz daha geniş bir yapıya sahip olduğundan dolayı şahsen ben daha rahat olduklarını düşünüyorum. Çünkü kulağınızı tamamen sarıyor ve şu alana kulağınızı tamamen alabildiğinden dolayı ben şahsen 50 milimlik sürücülü kulaklıkları hani teknik olaraktan daha çok biraz daha rahatlık açısından tercih ediyorum diyebilirim, her ne kadar teknik bir özelliğe kayıyor olsa bile. Şöyle hemen bir kablomuzu da göstermek istiyorum. Demiş olduğum gibi bu kulaklığımız hem kablolu hem de şu wireless aparatı sayesinde kablosuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kulaklığınızın şarjı bittiğinde kablolu. Şarjı varken de wireless bir şekilde kullanabilirsiniz ama şöyle bir şey var ki tabii ki wireless kullanmış olduğunuz vakitte kabloluya göre biraz daha böyle çok az da olsa bir performans düşüşü alırsınız ama ben pek umursamıyorum performans düşüşünü ve bu kulaklığı kullanmış olduğum yaklaşık 3-4 günlük süre içerisinde şarjı olduğu vakitte full wireless bir şekilde kullandım. Bu kulaklığımızın içerisinde Slipstream denilen bir tane özellik bulunuyor. Bu özellik bize nemi sağlıyor? Slipstream teknolojisi sayesinde bu kulaklığımızın kablosuz da vermiş olduğu tepkime süresini biraz daha düşürmüşler. Bu sayede daha hızlı bir deneyim alıyorsunuz. Bunun yanında bu teknoloji sayesinde bu kulaklığımızın wireless menzili 18 metre ama şöyle bir şey var ki bunu zaten Corsair de söylüyor. 18 metre şöyle 18 metre arada herhangi bir duvar olmayacak. Araya duvarlar girmiş olduğu vakitte mesela iki duvar falan veya kapı girmiş olduğu vakitte bu 18 metre oluyor size 8 ila 10 metre arası bir şey. Ve kulaklığımız size 24 bit çözünürlüğünde bir ses verebiliyor. Peki kulaklığımızın şarjı ne kadar yetiyor diye soracak olursanız, şimdi kulaklığımızın belki biraz önce görmemiş olabilirsiniz. Aslında burada iki tane ışığı bulunuyor. Bu ışıkları ne kadar açmış olduğunuza göre kulaklığın vermiş olduğu şarj performansı tabii ki değişecektir. Ama bu kulaklığımızın şarj ışıkları kapamış olduğunuz vakitte maksimum 20 saate kadar çıkabiliyor. Sonra bu kulaklığımızın uyumlu olmuş olduğu cihazlardan da bir bahsetmek istiyorum. Bu kulaklığımız Windows, Mac Ve PlayStation 4 ve PlayStation 5'te çalışabiliyor. Ve bunları gördükten sonra aklıma şey geldi. Sonuç olarak PlayStation 4 ve PlayStation 5 oyun konsolu. Belki konsol olarak Xbox Series X'te de çalışıyor mu diye bir düşündüm. Üzerine her ne kadar yazmamış olsalar bile denedim. Ve Xbox konsol bu kulaklığımızı algılamadı. Ama bunun dışında PlayStation 5 olsun veya bilgisayar olsun sorunsuz bir şekilde hem wireless hem de kablolu da kullanabiliyorsunuz. Ve tabii ki Corsair'in orta seviye ürünlerinden tutun en üst seviye ürünlerine kadar size sağlamış olduğu bir tane uygulama bulunuyor. Bu uygulama ne? Tabii ki Corsair ürünlerine yatkın olanlar veya daha önceden kullanmış olanlar veya araştırmış olanların bileceği üzerine bu kulaklığımızın iCUE desteği bulunuyor. iCUE yazılımı sayesinde kulaklığımızın kenarlarında RGB ledlerimiz olduğunu size söylemiştim. Bu kulaklığımızın RGB ledlerini istemiş olduğunuz ışık efektlerini veya düz renk çalıştırmak istiyorsanız şu an kulağımda olmuş olduğu gibi düz rengi atayabiliyorsunuz. Bu ışık efekti seçtiyseniz bu seçmiş olduğunuz ışık efektinin hızını ayarlayabiliyorsunuz ve kulaklığımızın RGB ışıklarının parlaklığını da bu uygulama sayesinde ayarlayabiliyorsunuz. Bunun yanında bu kulaklığımızın bu uygulama içerisinde bir equalizer'ı bulunuyor. Burada ses seviyelerini ayarlayabiliyorsunuz veya oyunlara özel modlar, filmlere özel modlar falan filan tasarlayabiliyorsunuz. Veya normal default modunda kullanabilirsiniz. Ve videonun başında bir şey söylemiştim. Belki aranızdan birkaç kişinin ilgisini çekmiş olabilir. Ben alacağım kulaklığın stereo bir kulaklık olmasını tercih ettiğimi söylemiştim. Ve bu kulaklığımız da stereo bir kulaklık. Şimdi sizlere neden bu kulaklığın stereo olmasının aslında benim için avantajlı olduğunu anlatacağım. Ama bundan önce hani şunu da bir göstermek istiyorum. Bu kulaklığımızın Dolby Atmos sertifikası bulunuyor. Yani Dolby'nin uygulamasını yüklemiş olduğumuz vakitte hani şöyle zaten kulaklığımızın kullanım kılavuzlarının arasından da şöyle bir tane kağıt çıkıyor. Bu uygulamayı indirebilirsiniz tarzında Dolby Access'i. Dolby Access'in birazdan ne olduğundan bahsedeceğim ama kısaca şöyle bir söyleyebilirim. Dolby Access aslında tüm kulaklıklar destekliyor ama bu kulaklığımızın Dolby Atmos sertifikası olduğundan dolayı birçok kulaklığa göre bu uygulamayla biraz da uyumlu ve daha iyi bir performans alacak. Şimdi gelelim bu 7.1 konusuna. 7.1 konusu Türkiye'de de hani biraz tartışmalı olan bir konu olsa bile neredeyse çok kaynak bulamıyorsunuz. Bu 7.1 kulaklık mı alınmalı yoksa stereo kulaklık mı alınmalı konusuna yurt dışına bakmış olduğunuz vakitte de orada bayağı tartışmalı olan bir tane konu. Ve geçen aylarda ben bu konu üzerine bayağı bir araştırma yapmıştım. Çünkü merak etmiştim. Acaba gerçekten 7.1 oyunlarla fark yaratan bir teknoloji mi diye. Şimdi 7.1 bir kulaklık ne demek? Kulaklığın tam 8 tane ses sürücüsü, ses driver'ı olması demek. 4 tane sağda ve 4 tane de solda olmak üzere. Kulaklık 7.1 olmuş olduğu vakitte size sesleri tam olarak o driverlardan veriyor. Mesela üstten bir ses geliyor, üstteki driverlar çalışıyor. Veya alttan mı ses geliyor, alttaki driverlar çalışıyor. Ama şöyle bir şey var ki piyasada gerçek 7.1 diyebileceğimiz kulaklık sayısı inanılmaz az. Yani neredeyse bir elin parmağını geçmeyecek kadar gerçek 7.1 kulaklık vardır. 3-5 tane falan. Neden bu kadar az diye soracak olursanız en başta fiyatları inanılmaz yüksek. 500 ile 600 dolar gibi fiyatlar karşınıza çıkıyor. Ki bunlar Türkiye'de satılsa herhalde en aşağı 7000 lira falan olur, öyle söyleyeyim. O yüzden hem fiyat konusundan dolayı hem de üzerine tam 8 tane ses sürücüsü olduğundan dolayı bayağı ağır oluyorlar. Neredeyse yarım kilo civarında oluyor. Ve siz saatlerce o yarım kiloyu kafanıza taşımayı tercih eder misiniz?
İnsanlar tercih etmiyor çünkü bu ağırlık ve bu fiyatı vermiş olduğu performans oranla çok da gerekli olmadığını düşünüyorlar. Bundan dolayı piyasaya sanal 7.1 denilen kulaklıklar çıktı. Bunlar ne yapmış oldu? Size bilgisayarınızın vermiş olduğu sesi süzerek sanki böyle 7.1'miş gibi bir deneyim yapmasını sanal bir şekilde sağlamaya çalışıyor. Ama şöyle bir şey var ki hiçbir oyun size sesi dümdüz bir şekilde vermiyor ki. Mesela soldan ateş eden bir tane adam varsa oyun size sesi hem sol hem de sağdan eşit bir şekilde vermiyor. Oyun zaten size bu sanal 7.1 kulaklıkların yapmış olduğu gibi size sesi süzerek sağ önden gelen adamın sesini sağ önden, sol arkadan gelen adamın sesini zaten sol arkadan veriyor. Ve bundan dolayı sizin zaten oyunlarda ekstradan bir 7.1 kulaklık kullanmanıza gerek yok. Ve ekstradan hani 7.1 bir kulaklık bağlasanız ve 7.1'ini açsanız bile ses iki defa süzülüp size verilmeye çalışıldığından dolayı normalde alacağınız sesten biraz da bulanık bir ses alıyorsunuz. Ve oyunlarda ses kasma olasılığınız daha düşmüş oluyor çünkü ses bulanık bir şekilde size veriliyor. Yani kısacası ne olduğu belirsiz, böyle içerisinde 7.1 olduğu söylenilen oyuncu kulaklıkları almış olduğunuz oyunlarda ekstradan iyi bir performans almayı beklemeyin. Ama bunun istisnası Dolby ve DTS gibi markalarla karşımıza çıkıyor. Mesela bizim kulaklığımızın Dolby Atmos sertifikası vardı. Yani siz Dolby Access uygulamasını indirmiş olduğunuz vakitte daha iyi performans alacaksınız. Ve Dolby Access uygulaması da aslında size sanal 7.1 kulaklıklarda veya 3D audio teknolojisini içerisinde barındıran kulaklıklarda sesi sizi çevreleyecek bir şekilde yerleştirmiş olduğu gibi Dolby Access bunu ona uyumlu oyunlarda çok daha başarılı bir şekilde yapıyor. Mesela şu an Dolby Access destekli olan oyunların birkaç tanesini ekrana koydum. Bu oyunlarda bu kulaklığımızın Dolby Access modunda kullanmış olduğunuz vakitte oyunun normal stereo bir kulaklıkta vermiş olduğu sese göre ses kasmanızı daha kolaylaştıracaktır. Ama tabii ki her oyunun Dolby Atmos desteği bulunmuyor. Mesela en popülerlerinden bir tanesi de CSGO. Mesela ben Dolby Access'i CSGO gibi oyunlarda test ettiğimde bu oyunun Dolby Atmos sertifikası olmadığından dolayı ses iki defa süzülüp size verilmeye çalışıldığından dolayı ses biraz daha bulanıkmış gibi geldi. Yani kısacası benim burada size önerim Dolby Atmos destekli oyunları oynuyorsanız kesinlikle Dolby Access uygulamasını kullanmanız. Eğer destekli bir oyun oynamıyorsanız da Dolby Access'i kapalı bir şekilde kullanmanız. Tabii konu Dolby olduğunda sadece oyuna odaklanan bir teknoloji değil tabii ki bu. İş film veya müziğe gelmiş olduğunda sinemalarda sanki böyle ses daha derinden ve daha baslı geliyorken evdeki kulaklığınız size aslında bu deneyimi tam olarak sağlayamaz. Sesi çok daha düz ve sade bir şekilde verir. Bu uygulama mesela film modundayken size sesleri sanki filmi sinemada izliyormuşsunuz gibi veriyor. Sanki böyle daha fazla bas vermiş ve sesi böyle daha derinden veriyormuş gibi bir tane etkisi bulunuyor uygulamamızın kulaklığın vereceği ses performansına. Ben şahsen filmlerde bu Dolby Access uygulamasından almış olduğum performanstan bayağı memnun kaldım. Ve aynı zamanda izlemiş olduğunuz filmin içerisindeki insan sesi ve müzik sesi arasındaki oranı da bu uygulama sayesinde değiştirebiliyorsunuz. İnsan sesi daha ön plana çıksın diyebiliyorsunuz veya eşit olsun tarzında ayarlar yapabiliyorsunuz. Kısacası size şöyle özetleyebilirim. Ben oyunlarda bu kulaklığımızın stereo modunu kullandım. Müziklerde çok bir fark görmediğimden dolayı, belki de YouTube'da dinlediğimden dolayı kaynaklanabilir. Yine bu kulaklığımızın stereo modunu kullandım. Ama filmlerde bu kulaklığın Dolby Access uygulamasıyla beraber bayağı bir fark yarattığını düşündüğümden dolayı bunu açık bir şekilde kullandım. Film izlerken benim görüşlerim bu şekildeydi. Eğer ki bu kulaklığı alırsanız siz de bunları kapatıp açıp falan filan deneyebilirsiniz. Kullanmak istemiş olduğunuz ayarları falan kendiniz seçebilirsiniz. Ha tabii ki bir de ne var, kulaklığımızın neredeyse tüm teknolojik ürünlerde olmuş olduğu gibi 2 yıllık bir garantisi bulunuyor. Yani kulaklık hakkında bir problem falan yaşarsanız 2 yıllık süre içerisinde garantiye falan gönderebilirsiniz. Evet, kısacası bu videomuz da bu şekildeydi. Ben kulaklıktan bayağı memnun kaldığımı söyleyebilirim. Hani şu an kendi kullanmış olduğum kulaklık bu. Sırf bundan bile kulaklıktan almış olduğum deneyimin iyi olmuş olduğunu anlayabilirsiniz. Ve zaten aramış olduğum tüm özelliklerin bunun içerisinde olduğunu söylemiştim. Hem rahatlık olsun hem bize sağlamış olduğu ses deneyimleri falan filan olsun, ben bayağı memnun kaldım. Kısacası benim bu kulaklık hakkındaki düşüncelerim ve kulaklığımızın özellikleri bu şekildeydi. O zaman bu videonun da burada sonuna geliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like atabilirsiniz. Kanala abone değilseniz şurada veya şurada çıkan kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kulaklık hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Ben kaçtım.